Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa böyle günlük vloglarda bir şeyler deneyeceğiz. Mete var dışarıda. Onun yanına gideceğim şimdi. Burada arkadaşlar motorumuz var, elektrikli. Dışarıda dolaşacağız. O günlük vlog tarzında takıldığımız falan yani öyle. Şimdi dışarı çıkıyorum. Arkadaşlar dışarı çıktık. Aa, Mete Reis de orada. Daha güzel. Bir şeyler içeceğiz, gezeceğiz, dolaşacağız, bir şeyler alacağız. Evde falan bir şeyler yaparız. Takılırız öyle. Öyle devam. Ova. Motovlog. Arkadaşlar yazın motovlog geliyor.
Geliyor geliyor.
Selamünaleyküm reis.
Aleykümselam. Hoş geldin Egemen. Nasılsın, iyisin?
Eyvallah, ne yapıyorsun? Eyvallah. Şimdi arkadaşlar Mete Reis'le dolaşacağız.
Aynen, motovlog çekeceğiz arkadaşlar.
Tabii motovlog.
Aynen, elektrikli motorlarla motovlog.
<laughs> Yazın R7 ile motovlog çekeceğim arkadaşlar. Bu da söz olsun hadi. M3G80. Adam garaja girdi, devam.
G80 var lan. Gördünüz mü arkadaşlar M3 G80'i?
Manyak.
Manyak, dehşetül vahşet bir araba.
Vallahi. <laughs> Oğlum şarj az, şarj şarj. Pilli lan bu motor, gitmiyor. Benim eser olacaktı var ya şimdi, üf. Yazın da bir R7 çekeyim arkadaşlar. MT-07 ve R7. Bir videolar çekeceğim, motovlog videosu. Uf. Efsane. Neyse. Biz markete geldik. Devam. Evet geldik. Migros'tayız.
Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir jelibon seçeceğiz.
Şimdi jelibon seçeceğiz. Seç.
Seçtim.
Onu mu diyorsun? Bakayım.
Onu diyorum.
Bakayım. Böyle bir harfli marfli.
Ekşi.
Ekşi diyor. Bir tane onu almayak.
Bir de şunu alalım. Hangisini alalım?
Onu almadık. Aldık gitti.
Aldık gitti arkadaşlar.
Aldık gitti arkadaşlar. Biz bak biz gerçekten neysek şimdi de böyleyiz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu ikisi göster göster.
Aldık gitti.
Aynen, aldık gitti. Şimdi abi çikolat bölümüne geçelim.
Yani şimdi çikolat. Çikolata geldik.
Evet arkadaşlar. Abi şimdi sen seçsene bir kek şuradan.
Ben mi?
Aynen.
Brownie seçmeyeceğim. Brownie'den soğudum en son.
Valla ben de soğudum brownie'den.
Çok yedim.
Çok yerim ben de aynen.
Vallahi.
Arkadaşlar ben Hindistan cevizi pop kek alıyorum kendime.
Hiç kek yesim yok biliyor musun? Allah çarpsın hiç kek yesim yok.
O zaman ben de almıyorum.
O zaman sen al ben almayayım.
Öyle mi yapalım?
Böyle yapak.
Tamam, yaptık gitti.
Aldın gitti. Veya.
Aldım gitti. Evet arkadaşlar, ne alalım?
Bir Alpella, ben de Alpella çektim bir tane.
Tamam, Egemen de Alper'le çekti arkadaşlar.
Sarar.
Şimdi içecek reyonuna geçiyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Kapat.
Arkadaşlar bak şu var ya şu.
Ne o?
Şu evrenin en güzel çikolatası.
Yalan bu arada, inanmayın.
Eskiden güzeldi. Şu an güzel değil.
Aynen, eskiden güzel, şimdi tadı kaçtı.
Neyse şimdi içeceklerine gidiyoruz.
İçecek reyonuna geçiyoruz, hadi görüşürüz.
Mete'nin kanalda o da. Kardeş.
Arkadaşlar içecek reyonuna giderken tam ne gördük dersiniz? Arap sabunu.
Uf, Arap sabun almadık mı?
Arap sabunu. Bunu almaz mıyız?
Aldık gitti.
Aldık gitti vallahi abi.
<laughs> Koyalım buraya.
Arkadaşlar şakaydı bu arada.
Değil mi?
Tamam hadi içecek reyonu.
Hadi gidiyoruz.
Tık.
Marketten çıktık arkadaşlar.
Vallahi kasada bir çekicilik çektirmediler. Oha iyiymiş ha bu araba.
Oo değilmiş ha. Vallahi.
Bu ne? X5 herhalde.
Ya ama onlar bile bak lan Danimarka herhalde.
He işte bakayım X5 mi bu?
X5 büyük ihtimalle.
Büyük ihtimalle. Aynen X5. Güzelmiş. Bizim de gariban.
Bizim de gariban motorları. Egemen koltuğun altına atmak şunu.
Attık gitti.
At abi.
Şimdi bu farklı anahtar. Anahtarı çıkarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu arada çok ucuz tuttu ha.
Vallahi bence de bayağı ucuz tuttu.
Ben sanıyordum 300. 190 lira ödedim.
Bir baktık 190.
Kaldır.
Ötüyor yine.
Açtım.
Reis buraya sığacak.
Sığmasını bekliyorum.
Sığdı sığdı.
Kapat.
Abo! Sığdı hadi gidelim.
Devam. Yolda devam. Bizim meşhur parka gidiyoruz. Challenge deneyeceğiz orada. Arkadaşlar motorun şarjı 2 çubuk. Yolda kalacağız. Değil mi? Arkadaşlar M3 var bir tane. Ama dönüştürülme büyük ihtimalle. Devam.
Çakma M logosu.
Çakma. Allah reis ya.
Ne yapak içecek işte içecekler.
Sağ şekil bu arada.
Yani göstermiyoruz yani bizim de var saatlerimiz anladın mı?
Gel baba gel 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 gel. Aynısı aynısı aynısı.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ama bunu nasıl açacağız daha?
Ne yapıyorsun oğlum? Ver lan ver. O öyle açılır mı? İzle şimdi abini bak.
İzliyorum.
Biz bu işin aslında şeyiz, ehliyiz.
Sen nesin la? Sen nesin la?
Al iç. Afiyet olsun.
İzle bak iki parmak.
Aynen. Babaya iki parmak.
Sen tut ben açacağım. Bak. Helal. Evet arkadaşlar şu an yiyor. Akşam zaten.
Hava karardı. Akşam oldu.
Birazdan eve geçeceğiz.
Birazdan eve geçeriz. İçiyoruz. Aa geldi içiyoruz. Dinliyor musun?
He.
<laughs> Birisi de zaten yarım onda giderken yeriz.
Ne haber? Harbi mi?
Aynen.
Öyle mi diyorsun? Ha bizim yine yeri işgal ediyorlar ha. Buradan denememiz yok mu?
Aynen.
Harbi diyorum ha.
Oğlum sakat mısın? Buradan atsak kırılır.
Ben deniyorum kardeşim olan.
<laughs> Hayır oğlum.
Çek beni.
Hayır hayır buradan atma.
Deneyek deneyek al.
Buradan elimle. <laughs>
Tut.
Dur bir dakika ver. Oğlum harbi buradan mı atacaksın?
He.
Kırılacak ki o.
Mete Reis atacak. Atıyor at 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 at.
Oğlum girmeyecek ki.
At.
Atıyorum.
At çekiyorum.
Sen nesin ya? Bak bak izle şimdi, bak bak izle.
Hadi at. At, ben göreceğim seni. At. <laughs>
Tut. Ver. Bak. Bakma lan. Kozmik karınca tarzı.
Kozmik karınca tarzı ne? Ay, bayağı kozmik karınca.
Bak lan. Dışarı çıkıyoruz. Mete de burada. Adam evini kilitliyor be reis la.
Git oğlum. Evi kilitliyorum.
Arkadaşlar hava böyle gittikçe gidiyor.
Kapat artık.
Brazilian skills.
Brezilya skills.
Dans et bakayım. Tamam şimdi gidiveriyoruz. Motovlog tarzımıza.
Peki video başlama.
Arkadaşlar bakın burada ne var. Corvette C7. Üf yani.
Evet arkadaşlar, şu garaja girdiğimizde karşılaştığımız arabaya bakın. Orası 8 C7 650.
4'e gidiyorum, 4 4.
Arkadaşlar şu makineye bakın ya. 4 egzoz V8. Böyle.
Motor görünüyor mu da?
Mükemmel bir süper sonik bir şey.
Aa, motor görünüyor.
Arabanın motoru buradan gözükmüyor. Bu arabanın motoru önde, beyinsiz.
Önde mi?
Beyinsiz çocuk. Arabanın motoru önde oğlum.
Hasan dolu. Bu da gidiyor. Üf. Bam. Bam. Evdeyiz.
Ne yapıyorsun oğlum, kafam güzel.
Bir dakika oldu, seni bekliyorum ha.
Arkadaşlar sakat bir çocuk. Vallahi tuvaletin kapısında. Vallahi istediğini yap Egemen, ben bilmem işte.
Çekiyorsun.
Çekiyorum.
Tamam arkadaşlar şimdi.
Hadi bak.
Seç bir kart.
Şimdi buradan şunu seçeceğim. Alıyorum.
Al al. Şimdi onu ezberlemen gerekiyor.
Ezberledim.
Ezberledin mi?
Evet.
Tamam ver.
Al ama sen... Ha, tamam.
Bak. Sen sok veya ben sokayım. Sok. Bu mu?
Hayır.
Değil mi?
Değil.
İzle. Değiştirdim. Şimdi.
Evet, bu şıklatma. Ama iki tane ters oldu bu sefer.
Bu niye iki tane oldu ya? İkisi, bu sefer ikisinden biri hangisi?
Sen de. Tamam sen de patladın. Oğlum hayır, sen patladın. <laughs> Sağdaki.
Hangisi? Sağdaki mi?
Aynen.
Bu sefer tam tutturamadık.
Sağdaki ama bu sefer bir patlama oldu.
Bu sefer niye dönmüş onu da ben de bilmiyorum. Neyse.
Bu sefer
Bu sefer daha bombastik bir şey yapayım mı?
hadi bakayım yap. Bombastikos.
Şimdi karıştır istediğin gibi. Ver ben seni çekeyim.
Al telefonu.
İki hareket yap. İki tane daha var şeyim. İkisini de yapacağım. Karıştır istediğin gibi. Tamam ver.
Tamam.
Çok bile karıştırdın. Şimdi al. Şimdi ben kartlara bakacağım. İki tane tahmin etme hakkım var. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
İki tane buraya kart koyacağım.
Tamam.
Şimdi bekle. Bu kartlar ne?
Dadı gibi sanki.
Tamam buldum. Bir tane bu kartı koyuyorum.
Tamam koy.
Al, bir tane de şu olsun. Tamam mı?
Aynen tamam.
Bu ikisini koydum. Şimdi bana dur diyeceğim.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Ben böyle kart koyuyorum. Sen bir yer. Dur da artık.
Hayır demeyeceğim daha.
Uzar çünkü. Öyle sen bilin.
Tamam dur.
Ha bir tane daha koyayım istiyorum. Koyayım mı koymayayım mı?
Yok yok. Koy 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 onu koy onu koy.
Şimdi.
Ha.
1, 2, 3.
2.
Şimdi.
Ha.
Bu iki kart neymiş bakalım. Tahmin ettiklerim. As, kral.
Tamam.
En üstteki ikisi.
Az kral mı çıkacak? What? What the ne? Oğlum o nasıl oluyor ya? Hayır öyle bir şey yok arkadaşlar, yalan ya.
Hallederiz.
Yalan yalan. Oğlum sen bizi kandırıyorsun.
Sen bak bir tane daha var, onu da yapayım mı?
Sen bizi kandırıyorsun.
Bir tane daha var, onu da yapıyorum, gel.
Yap hadi. Onu da yap tabi görek.
Şimdi sen istediğin bir yerde dur de. Elimdeki kart bitmeden dur de.
Tamam dur.
Durdum.
Durdun değil mi?
Şimdi şu senin kartın.
Tamam ver bana.
Ezberle.
Tamam ezberledim.
Ezberledin mi?
Aynen.
Koydum. Tamam.
Tamam.
Şu an arada bir yerde.
Evet.
Yok.
<laughs> Bir patlıyorsun gibi arada.
Şimdi bak karıştırıyorum.
Arada bir patlıyorsun geri düzeliyorsun.
Random. Böyle karıştırmak bir tık zor ya. Araya araya araya. Üste üste üste. Karıştırdım. Tamam. Şimdi
Ha.
istediğim bir yerde
Dur.
dur de.
Dur.
Durdum.
Durdun.
Böldüm.
Böldün.
Bu kartı üstüne koydum.
Tamam.
Senin kartın sence ne olabilir?
Ben biliyorum zaten.
Hay, nerede olabilir?
Nerede olabilir?
Şu mu?
Hayır.
Değil değil mi?
Evet. Abi bu çocuk ben dedim bak YouTube'dan bir şeyler öğrenmiş.
Gel bak bir kere daha.
Öğrenmiş geliyor beni kekliyor.
Bak bir tık daha, bak bir tık daha farklı bir şey.
Ben bilmiyorum ya.
Bir tık daha farklı bir şey yapacağım şimdi. Dur da istediğin yerde.
Yap hadi. Dur.
Durdum.
Tamam.
Ezberle.
Evet ezberledim.
Tamam ezberledin.
Tamam.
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 Karıştırıyorum.
Karıştır.
Karıştırdım. Şimdi yine istediğim bir yerde dur.
Dur.
Durdum. Şimdi şöyle açtım. Tamam.
Tamam.
Şimdi sence burada ne olabilir kart?
Burada nasıl ne olabilir?
Ha şimdi üstüne sürtüyorum.
Aynen.
Getiriyorum.
Tamam.
Ne olabilir?
<laughs>
Bu mu kartın?
Hayır.
Değil mi?
Değil.
O zaman ne biliyor musun?
Ne?
<laughs>
Oğlum o üstten alta nasıl geldi ya? He?
Hallederiz.
<laughs> Ben onu anlamadım ya. Üstten alta nasıl geldi? Üstte Q vardı.
Ne?
Altında 7 vardı. Q'yu kapattın, elini çıklattın, 7 nasıl üste geçti?
Hallettim oğlum ben.
Vallahi bu adam yapıyor bu sporu da.
Tabii.
Bir beni kekliyor yani. Profesyonel birini kekleyemez zaten.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
O kadar Mete'yi mal ettikten sonra beyler sihirbazlıkla hallettik bir.
Aynen öyle.
Ondan sonra <laughs> videoyu bitiriyor.
Hadi görüşürüz. Dikkat edin gencolar. Bay bay Allah.
Like atmayı, abone olmayı, titre basmayı ve beğenip aşağıdan hype atın. Daha böyle ya da bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Daha farklı içerikler de aklınıza varsa onları da yazın. Hoşça kalın, bay bay.
Allah'a emanet. Görüşürüz.